Şu anda gelincik çiçeğini görmektesiniz. Birçok etkisi ve faydası vardır. E, boyu elli santime kadar e, büyüyebilir, seksen santime kadar büyüyebilir. Gövdesi ince ve e, tüylü, çiçekleri gördüğünüz gibi kırmızı renktedir. E, meyveleri fıçı biçiminde olup çok tohumlu bir kapsüldür. E, yol kenarları ve tarlalarda, özellikle Anadolu'da bol miktarda görünür. Burası bir bahçe, görüyorsunuz. Burada bile bir şekilde türemiş. Şu anda e, gelincik. E, gelincik şurubu çok kullanılır. Gelincik şurubu sinirleri yatıştırıcı, uyutucu, öksürük kesici, göğüs yumuşatıcı, ishal giderici, ağrı kesicidir. Saç ve cilt şikayetleri üzerinde de etkilidir. Gelincik şurubu şu şekilde yapılır. Ee, söylüyorum ben size. Ee, bir kaba elli gram kurutulmuş gelincik e, konur. Gelincik çiçeği konur. Üzerine iki yüz elli cc kaynar su dökülerek ağzı kapalı olarak altı saat e, bekletilir. E, bu sürenin sonunda karışını, e, bu sürenin sonunda karışıma bir kilo toz şeker ilave edilir. Gelincik suyu şeker eriyene kadar kaynatılır. Sonra da e, bir tülbentten süzülür. Elde edilen gelincik şurubuna büyükler günde iki üç defa elli gram, çocuklarsa yaşlarına göre bir buçuk yaşına kadar, üç yaşına kadar on, beş yaşına kadar da yirmi, on yaşına kadar otuz gram içebilir. Gelincik şurubu e, öksürük kesici, pardon gelincik şurubu bu dozlarda olmak üzere öksürük kesici ve göğüs yumuşatıcı olarak kullanılır. Ee, biraz daha yaklaştırıyorum ben bunu.
Yok. Eleme. Eleme.
Evet, e, şurup ayrıca nefes darlığı, astım, bronşit e, ve göğüs nezlesi, boğmaca, kan tükürme ve kusmaya karşı etkilidir, kullanılır.
Abi ölüyorum. Abi eleme.
E, cilt kırışıklıklarında kuru ciltler için çay gibi demlenir e, ve cilde sürülür. Yüz maske biçiminde, yüze maske biçiminde sarılır. Tohumlarından çıkartılan e, tohumlarından çıkartılan bu küçük e, tohumlarından çıkartılan kurutulan yapraklar e, hava almayan bir yerde kavanozda muhafaza edilir. Cilt kırışıklığına karşı gerektiğinde çay gibi demlenerek kullanılabilir. Ee, yine görüyorsunuz. Bunu baş ağrılarına karşı iki yüz gram cc sirke içinde yüz on gram gelincik yaprağı ve tohumu e, konur, kaynatılır. Daha sonra sirkeli suya batırılan tülbent başa sarılır. Ense ve sarıklar, e, şakaklar bu suyla ovulur. E, böyle fayda sağlar.
Acıyor. Sen bak.
Gelinciğin birçok faydası vardır.
Sen bak.
E, gelincik çiçek açıncaya kadar zehirli değildir. En etkili olan yeşil kutucuklardır.
Olgun tohumlarda zehir kalmaz. Hayvanlar için zehirlidir. Gelincik bitkisinin süslü üsaresindeki zehirler, alkaloidler bulunur.
Gözümü böyle.
Bir bitki elli yüz bin, en çok da on milyon kadar tohum verebilir. Ee, saç dökülmesine karşı ve saçı siyahlaştırmak için e, iki yüz yirmi gram gelincik çiçeği iki yüz cc mersin yaprağı içine konarak ezilir.
Bucuk. Bucuk acımı
Bu karışım akşam yatarken başa sürülür.
Bucuk acımı da.
Saçlar sabah kalkınca yıkanır. Uygulama haftada dört beş defa olarak yapılır. E, kurutulan yapraklar hava almayan bir yerde kavanozla muhafaza edilir.
Abucuma. Bucuk acımı.
Cilt karşı kırışıklığına karşı gerektiğinde çay gibi demlenerek kullanılır.
Acımı yala.
Sinir bozukluğu, stres ve uykusuzluğa karşı kaynamakta olan yüz cc suya iki gram gelincik yaprağı konur.
Bucuk acımı da. Sen de.
Bir dakika daha kaynatıldıktan sonra indirilir.
Acımı da. Bucuk acımı da.
Ee, günde iki sabah, iki defa sabah ve akşam yatarken birer çay bardağı içilir gelincik.
Sen de. Işık acımı da.
Burada görüyorsunuz. Burada iki tane daha gelincik var.
Işık acımı da.
Bak. Evet.